Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi Mediamarkt sunar.
Trabzonspor bölümüne hoş geldiniz. Ee, burada aslında bayağı cezaların e, çok etkilediği bir maç.
Evet.
Bu, burada normalde Canini on bir çıkıyor bir süredir. İki maçtır. Burada Siopis formayı tapulamış bir oyuncuydu. Burada da Bakasetas oynuyordu. Üç oyuncu yok.
Hı hı.
Burada da belki takımın en önemli savunmacısı Papi Djilobodji. Direkt kırmızı gördü.
Evet.
En az iki maç yok.
Hatta takımın genel en kilit oyuncularından biri.
Tabii Maxim'le Papi Djilobodji herhalde ilk iki oyuncu desek.
Yani evet.
Ee, ama şunu söyleyebilirim. Daha doğrusu en azından ben direkt yani Erol Hoca'nın nasıl çık... Daha doğrusu şöyle son maçı anlatıyorum. Kasımpaşa maçını.
Hı hı.
Tamamını izledim. Aslında bu kağıt üstünde üçlü gibi gözüküyor ama değil. Aslında şöyle.
Biraz biraz Sagal çıkmaya çalışıyor.
Tamam direkt. Ama o da şey hücumcu sol bek gibi yani.
Evet.
Sol kanat beki değil yani.
Evet, evet. Aynen.
Böyle hani bir tık onun izni var ama böyle normalde.
Hı hı.
Ee, şimdi Kasımpaşa on kişi kaldı. Hajradinovic atıldı. Hajradinovic atıldıktan sonra e, dörtlü savunmaya döndü. Yani Sagal'ı öne attı hoca. dört iki üç bire döndü. Yani biraz daha e, şöyle diyeyim. Şöyle yapayım. Şöyle bir yapıya döndü. üç aşağı beş yukarı.
Hı hı.
Ama ondan sonra baktı Kasımpaşa on kişi yine daha iyi oynuyor. Tekrar beşliğe döndü.
<laughs>
Papi Djilobodji atıldıktan sonra zaten Ertuğrul'u aldı. Böyle bir yapıyla e, maçı tamamladı.
Hı hı.
E, ya açıkçası e, ben Kasımpaşa'ya karşı on kişilik bir takıma beşli savunmadan vazgeçmeyen bir hocanın,
Sıfır pozisyon. Ben de izledim. Bir sıfır pozisyon yani. on kişi kalmış rakibi.
aynen sen de mağdurlardan birisin, Maxim'in kadrosunda değerlendirmiş oyunculardan biri olarak.
<laughs> Evet, orada yine sorar ya.
Ee, sonuçta Trabzonspor'la oynuyor. Bu ligin en iyi hücum takımı diyebiliriz rahatlıkla.
Hı hı.
Her ne kadar eksikleri çok ciddi olmasına rağmen. Ee, ya Trabzonspor'a karşı bu, bu böyle oynayacaktır. Beşli olacaktır. Ee, dörtlü savunmada iki stoper tercih edip öne oyuncu atacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Ertuğrul'la başlayacağını düşünüyorum. Yani burada e, arkadaşlarımızın da yaptığı on biri doğru olarak görüyorum. Ee, Trabzonspor'da ama üç tane net eksik var. Sen nasıl görüyorsun?
Bence bir tane net eksik var. Hadi hadi bakalım falan. <laughs> Ya evet, Siopis eksik.
Siopis, Siopis.
Onun dışında Cornelius bu maçta on bir alabilirdi. Ee, tekrardan. Ve sonuçta aralarında fark yok. Cornelius'u oyun da var. Ee, ve idealde Dorukhan bence sekiz numarada Trabzonspor'da. Hani sağ bek de oynuyor ama sekiz numaradaki performansı iki ceza sahasında arasında oynama rolü çok etkiliydi bu sezon. Ee, yani Abdülkadir ve tersinde Dorukhan Marek Hamšík'in yokluğunda zaten uzun süredir yok Marek Hamšík. Son maçta oyuna sonradan girdi ama bu maçta on bir başlamayacaktır muhtemelen. Ben öyle e, riske atmaz e, Abdullah Hoca. E, ideal ikililerden bir tanesi aslında Dorukhan Abdülkadir Ömür ve iyi de anlaşıyorlar. Ama Siopis gerçekten eksik. E, Siopis bu sezon oyunculardan bir tanesi.
Zaten biraz yabancı kontenjanına kurma.
Çünkü evet.
Ya bir de Berat milli takım oyuncusu. Biraz da hani şey pozitif ayrımcılıktan ya denkken bile Berat'ı oynattı kafaca.
Aynen. Bir de iki, iki oyunda da oynuyor.
Ama çok fark var abi.
İki oyunda da oynuyor Siopis. Alanyaspor'a karşı yaptığı gibi Trabzonspor öne alan baskısı yapsan ona katılıyor. E, ya da biraz şurada geride beklesen e, rakibin baskısını kırma.
Basit oyun.
Evet, orada da çok basit oynuyor. Topla rahat dönebiliyor Siopis.
Ahmetcan'ın uyum sağlamasında en önemli rol sahibi Siopis'ti.
Tabii tabii. Tabii.
Sanat bana güven oyuncusu oldu.
Aynen. Vermiyor topu kolay kolay. Ee, orada hani böyle hem güçlü olması hem çabuk topla dönmesi çok büyük avantaj oluyor. Kendisine baskı yapan rakiplere karşı bile. Tabii topla döner. Acayip bir Marek Hamšík pas atmaz. Şuradaki Visca'yı görmez. Ama buradaki yanındaki Abdülkadir Ömür'ü görür. Dorukhan'ı görür. Ee, ama o baskıyı kırar. Ya da Trabzonspor baskı yapıyorsa o baskıya çok iyi katılır. Onun yokluğu net eksik. Ee, şimdi burada mesela Maxim için biraz daha alan var bence. Hani Maxim yine Kasımpaşa'nın oyuna sonradan girmiş olsa da Kasımpaşa yine yuttu onu.
Bir de o gün gripti.
Hatlarını.
Grip olduğu için sonra.
Evet, oyuna sonradan girdi. Ama e, Berat Siopis aynı şey değil top rakipteyken. Siopis çok daha yapışkan. E, ve sadece orta sahaları değil, ikinci forvet rolünü üstlenen oyuncuları da yapışkan. E, şu yüzden söylüyorum.
Oğlum
Muhammed Demir'in arkasında çünkü Maxim biraz ikinci forvet gibi oynuyor. Rakip genelde altı numarayla karşılar onu. E, Berat Siopis'ten o konuda da biraz geride. Yani eksik diyebileceğim oyuncu bence Siopis bu maçta.
Ee, kesinlikle öyle. Ee, bu da aslında Trabzonspor kadrosunun derinliğini gösteriyor. Kaldı ki bu arada yani şöyle söyleyeyim. As oyuncu, as oyuncu. Bu da ne kadar as belli değil de. As diyelim.
Sol, sol bek as yok zaten Trabzon'da.
As diyelim. Aynen. Beşinci stoper. Üçüncü stoper. Yani Vitor Pereira, Vitor Hugo, Edgar Ye, Denswil üçüncü stoper.
Evet.
Hani Ahmetcan'ın da hatta e, yani üç diyelim, ikisi de üç diyelim.
Hatta geçiyor yani.
Beşinci stoper, üçüncü stoper. Yedek ve on bir oyuncusuyla arasında net fark olan bir oyuncu.
Hı hı.
Profil olarak da farklı. Ee, her zaman rotasyon oyuncusu.
Evet.
Burada ideali Bakasetas Abdülkadir rotasyon oyuncusu.
Ö- öyle başladı evet.
Şimdi buraya kadar aslında saydığım şey bu da yani şu günün birinci forveti ne olursa olsun Djaniny başladı son maç. Kenardan gelen oyuncuydu. Şu merkez hattını düşünüyorum. Banko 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 on bir oyuncusu olan Uğurcan ve Abdülkadir var şu an.
Nwakaeme?
Kaldı ki merkez diyorum şey.
Ha merkez, ha, pardon pardon pardon.
Bekler hariç, bekler kanatlar hariç baktığın zaman ya şimdi normalde bu takımın en azından bir nebze etkilenmesi lazım.
Hı hı.
Sen bir nebze etkilenme potansiyeli görüyor musun?
Yok.
Yani çok fazla yok. Bir tek şu Berat Siopis kafa karıştırıyor.
O, o oluyor evet.
Onun dışında Ee, inanılmaz da bir eksiklik hissettiğini düşünmüyorum. Stoperdeki pro, hani eksikliklerden de bir şey hissettiğini düşünmüyorum.
Ve merkezde şöyle bir adam yok.
Aynen.
Sezon oyuncusu yok. Ee, geçen Serkan'la da bu konuda konuştuk. Ee, sezon oyuncusu acaba Siopis biraz daha geçer mi bana kalmış ki? Ben dedim ki adam ligi bitirdi ama yani.
Siopis de geçmez ya.
Ya adam ligi bitirdikten sonra sakatlandı.
Olmaz da böyle. Ki Siopis en, en babadan Siopis'in aynen.
Evet aynen. <laughs> Baba Siopisçi. <laughs>
<laughs> Belhanda'dan sonra herhalde en çok şey yapan Siopis oldu.
Siopis <laughs> dernek başkanı.
Sahiplendiğim oyuncu. Dernek.
Siopis Derneği Başkanı. Oturuyorsun değil mi öyle şey?
O ya abi şimdi büyük takımın yaratıcılığı önemli.
Evet. Şu, bu adam zaten şampiyon yaptıktan sonra sakatlığı yaşadı. Yani Trabzon ligi bitirmişti zaten. Yani ligi bitiren hamleyi bu transfer yaptı.
Aynen.
Ve o yok. Hani asıl Marek Hamšík yok.
Aynen.
Ama Marek Hamšík hani diyoruz Trabzonspor gerçekten e, her oyunu oynayabiliyor. Pres yapsa hani Alanyaspor'a karşı onu net bir şekilde kanıtladı. Rakibin en ön hatta oyununu bozan bir takım da olabiliyor. Zaten yerleşik savunmaya karşı ligin en iyi takımı hücum etme konusunda. Ama Marek Hamšík yokken kendisine baskı yapan rakibe karşı problem yaşıyor. Beşiktaş'a karşı da yaşadı. Ee, Siopis ve Marek Hamšík biraz daha ayrı. Hani herkesin alternatifi var. Bu iki oyuncu tabii ki seviye farkı yaşatıyor.
Peki altılı savunma çıkmıyor. Doğan'ı da katıyorum ben. Çünkü Doğan topla ilişkisi de sıkıntılı bir oyuncu. Bayağı bu arada eski bir Trabzonsporlu. Ki Trabzonspor'da nasıl mesela Trabzonspor orta saha değişimine bak yani.
Evet.
Kenarda Hamşik var falan. Hamşik demeden Trabzonspor orta sahası konuşabiliyorsun. Bakasetas'ın ve Siopis'in cezalı olduğu maçta. Doğan Erdoğan oynuyor. Mesela Doğan üç stoper sağ bek aslında direkt. Bir tane hücuma da katılabilen bir yani genişlik katsın diye buraya konmuş ama savunma yapıyor çocuk yine ya Sagal'da.
Hı hı. Evet.
Ki bu arada hücumcu diyoruz da yani onun da hücum kapasitesi sorgulanır. Yani iki yılda verdiği hücum potansiyel desteği de şüpheli. Çünkü Denizlispor'da da bütün sezon sezon son haftalarında falan ilk golünü bulmuştu. Ki Denizli'nin birinci oyuncusuydu belki de.
Ya bana bir oyuncu hatırlatıyor da herkes hatırlamaz tabii. Çok eskiden kaldı. Beşiktaş'ta Sertan Eser diye bir oyuncu vardı. Rüzgar'ın oldu lakabı hatta. Rüzgar gibi uçuyor uçuyor. Bakıyorsun gol asist yok abi ortada.
Hiçbir şey yok.
Ama baktığı zaman uçuyor abi sürekli sol, sol kanatta.
<laughs> Ee, burada iki on numaradan devşirme tamam. Ee, iç oyuncuları, teknikleri iyi. Recep'in topla ilişkisi falan bayağı düzgün. Yerleştiğin zaman hani al ver yapabiliyor. Muhammed Demir iyi bir pivot. Topu atıyorsun vücuduna indiriyor, servis yapıyor. Maxim de yetenek. Maxim de işleri çözen adam ama ya çok klasik bir formül ya.
Hı hı.
Hani altı tane adamı buraya dizdikten sonra gerçek bir yaratıcılık beklemek mümkün değil.
Bir de Trabzonspor bu maçta problem yaşayacaksa tek ihtimal ön alan presi olurdu Siopis de yokken.
Hı hı.
Ama böyle bir oyun oynayacağını hiç zannetmiyorum Gaziantep'in. E, sete yerleştiği zaman da yani Trabzonspor'da Nwakaeme varken, Visca varken, Cornelius varken, Abdülkadir Ömür varken Açarlar yani.
Nereye kadar?
Bir noktada gibi geliyor.
Ee, ya çok kalabalıklar. Ee, sıfır sıfır her zaman iyi oynuyor Gaziantep. Ama bir sıfır olduğu zaman o işin dönüşü yok abi. Kolay kolay.
Hı hı. Evet.
Ee, bu noktada da ben Gaziantep'in ne kadar erken çözülüp çözülmeyeceğine bağlı. Bir de Nwakaeme, bunu söylemek çok zor. O yüzden mutlulukla değil de biraz şaşkınlıkla söyleyeceğim. Formsuz abi. üç maçtır üç maçtır yok abi adam.
Ya biraz Beşiktaş'ın presi de ters geldi.
Zaten aa bu arada şeyden öğrendim. İçeriden sakatlığı falan yokmuş. Bildiğin performansla memnun olma.
Ters, ters geldi Beşiktaş'ın oyunu.
kırk, kırk beş dakikada çıkardı. Yani Nwakaeme'nin kırk beş dakikada çıktığı oyun çok göremezsin.
Çünkü şurada top aldırmadı Beşiktaş'ın sağ stoperi. E, ters geldi. Oyun ters geldi Nwakaeme'ye. Yani Nwakaeme'yi şurada topla buluşturacaksın.
Ee, doğal olarak
Ee, bu arada Gaziantepspor sıfır sıfır oynarken sıfır sıfır bir sıfır yapan golleri de çok fazla duran toplardan buluyordu. Djilobodji o konuda da eksik. Savunma tarafında da eksik.
çok doğru söylüyorsun. Zaten e, ligde de en savun, e, savunmacı oyuncular arasında en çok gol atan iki isimden biri. Birisi Sivassporlu Goutas, birisi de Djilobodji. Gerçekten eksiklik hissedecekler iki maç boyunca.
Evet.
E, istiyorsan bu maçı tamamlayalım. E, Beşiktaş Alanyaspor maçına geçelim.
Tamamdır.
Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi Mediamarkt sundu.